Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimsenin mağdur olmadığı, herkesin bu coğrafyada huzur içinde gezdiği, eğlendiği, herkesin birbirine saygı gösterdiği bir iklimi yaratacağız. Bu iklimi yarattığımız zaman göreceksiniz. Güzel Türkiye büyüyecek. Güzel Türkiye'mizde huzur olacak. Güzel Türkiye'mizde herkes ama herkes kucaklaşacak. Boşuna helalleşelim demedim. Artık kavgalardan bıkmadık mı Allah aşkına? Yetmedi mi kavga etmek? Yetmedi mi birbirimizin yüzüne farklı bakmak? Yetmedi mi farklı dilleri kullanmak? Birleşmeliyiz, beraber olmalıyız. Yörük Türkmen obalarının geleneklerini de biliyorum. O gelenekleri içerisinde Yörük Türkmen beylerinin sözlerinin ağırlığını da biliyorum. Yörük Türkmen kadınlarının sözlerinin ağırlığını da biliyorum. Eğer kadın erkek eşitliği arıyorsanız bir Yörük Türkmen kabilesine gideceksiniz. Ovasına gideceksiniz. Bakacaksınız orada. Yörük anayı göreceksiniz orada. Sağladığı otoriteyi göreceksiniz orada. Dolayısıyla kadın erkek eşitliği kanundan çok daha önce zaten Yörük ovalarında vardı. Bu gelenek zaten vardı. Nereden? Ta Orta Asya'dan gelip bugünlere kadar o gelenek yaşatıldı zaten. Biz şimdi geriye dönüp yaptığımız hatalardan arınıp yüzümüzü ileriye çevirmek zorundayız. Ve beraber ve birlikte Türkiye'yi yeniden ama yeniden bütün kurumlarıyla beraber inşa etmek zorundayız. Bu işin kavgası yok. Bu işin birleşmesi var, birliği var. Beraber olduğumuz zaman aşmayacağımız hiçbir engel yok. Bütün engelleri aşarız.